Gol Tanju.
Kaldan sıyrıldı. Sert bir şut ve top ağlarda. Karşılaşmanın 34 dakikası.
Beşiktaş kazanmaya devam ediyor. Fenerbahçe 12.
Kötü oynarken maç kazanmak çok önemli, çok değerlidir. Bakalım o zaman neler olacak?
Gol Tanju.
Kaldan sıyrıldı. Sert bir şut ve top ağlarda. Karşılaşmanın 34 dakikası.
Beşiktaş kazanmaya devam ediyor. Fenerbahçe 12.
Kötü oynarken maç kazanmak çok önemli, çok değerlidir. Bakalım o zaman neler olacak?
Gol Tanju.
Kaldan sıyrıldı. Sert bir şut ve top ağlarda. Karşılaşmanın 34 dakikası.
Beşiktaş kazanmaya devam ediyor. Fenerbahçe 12.
Kötü oynarken maç kazanmak çok önemli, çok değerlidir. Bakalım o zaman neler olacak?
Gol Tanju.
Kaldan sıyrıldı.
Evet, iyi akşamlar. Tanju Çolak TV'ye hoş geldiniz. Gündemin Kralı'nda Kral Tanju Çolak'la birlikteyiz. Bu akşam oynanan AZ Alkmaar 1, Galatasaray 1 maçını yorumlayacağız. Ve bugün oynanan maçlarla ilgili de Kral onlarla da ilgili, evet, Beşiktaş'ı da söyleyeceğiz. O maçlarla da ilgili bilgi vereceğiz. Evet Kral, hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi akşamlar İstanbul'dan kucak dolusu sevgiler. Güzel bir yayın yapalım. 10 dakika sonra da Fenerbahçe maçı başlıyor. Bismillah deyip güzel sorularını sor. Kadroları getir. Oyun sistemini ortaya koy. Farklılığımızı görsünler.
Evet Kral, Beşiktaş'ta biliyorsun onun da maçı vardı. Bu akşam 3-1 mağlup oldu Maccabi Tel Aviv'e. Onlar için de kötü bir sonuç oldu. Biz bu akşam Galatasaray'ı konuşacağız. Önce, sonra da Fenerbahçe'yi. Evet Kral, AZ Alkmaar 1, Galatasaray 1. Dizilişler geldi her iki takımın. 4-4-2 düzeninde çıkarttı sevgili Okan Hoca kadroyu. Onunla da ilgili, senin takımla ilgili, kadroyla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı? Onu da bilmek isterim. Konuşmak isterim. Kalede Muslera, sağda Barış, solda Abdülkerim. Merkez Nelson Sanchez, sağ tarafta Yunus, sol tarafta Mertens.
Merkez orta saha ikili Torreira, Sara, önde Batshuayi ve Osimhen. Çok erken yenilen bir gol var. Ondan evvel Süper Lig'de rekorları alt üst eden Galatasaray Avrupa Ligi'nde zirveyi hedefliyordu. Cimbom son maçta temsilcimiz Fenerbahçe'yi 3-1'le geçen AZ Alkmaar'a konuk oldu. Okan Buruk ve öğrencileri galibiyet dışında bir şey düşünmüyorlardı ama umdukları gibi olmadı. Çok erken gol yediler. Ne diyorsun Kral, bu golle Mijnans'ın skoru 1-0 yaptığı golle başladı. Buyur Kral, söz sende.
Yücel'cim böyle maçlarda ilk dakikada gol yiyen takım konsantrasyonunu kaybeder, motivasyonunu kaybeder. Yani bir buçukuncu dakika gol yiyorsun. Hatalı bir gol. Burada Muslera'nın hatası var. Topu bloke edemedi ama Muslera'nın kurtardıklarına sayalım diyorum. Bir takım eğer bir buçukuncu dakika gol yiyorsa burada bir başlangıçta motivasyon ve böyle adam alma, çok basit gol yedik. Yani bu gol çok kolay kurtarılacak bir pozisyondu. İşte olmayınca olmuyor Yücel. Yani ben bu golü defansa sorarım.
Ama
Bu golü nasıl yersin? Neden yersin? Kaleciye sorarım. Niye topu bu kadar kısa zamanda bloke etmedin? Ondan sonra da golü kalemizde gördük. Yani daha birinci dakika 1-0 mağlubiyetle başlıyorsun. Yıkılıyorsun, üzülüyorsun tabii. Futbolcular için söylüyorum. Biz futbol adamı olarak bildiğimiz için içeride ne düşündüklerini. Tabii ondan sonraki süreçte Galatasaray oyunu ele aldı, top yaptı, pozisyon
gol geldi. Evet. Mertens'in ortası.
bulmaya çalıştı.
Osimhen çıktı, vurdu kafayı Kral. Bir-biri getiren golü attı 43. dakika ilk yarıda Kral.
Yücel, bugün Osimhen çok çalıştı. Osimhen çok koştu. Hava toplarında Osimhen vardı. Şimdi Galatasaray 4-4-2 oynuyor ama Batshuayi çok topu durduruyor. Ağır oynuyor. Yani top ayağına geldikten sonra tek vuruş, tek hamleler yapmıyor. Topu alıyor, sürmeye çalışıyor. Ağır biraz da. Bence tek pasla oynarsa daha faydalı olacağını düşünüyorum Batshuayi'nin. Tabii mutlaka bu maçta da Icardi arandı dersek doğru söylemiş oluruz. Icardi'nin olmaması da bir takımın galibiyetindeki en büyük etkenlerden biri. İşte Osimhen ve Icardi yan yana oynasa hem pozisyon farkı olur, hem skor farkı olur, hem Galatasaray daha iyi, daha moralli başlar. Ama bu saatten sonra Icardi artık ayak bağlarında sorun var. En az 5-6 ay yok. İyi ki Osimhen'i almışlar. Osimhen de olmasa Galatasaray'ın durumu çok içler acısı olur dersek eksik söylememiş oluruz Yücel'cim.
Evet Kral. İlk yarıda toplu oynama.
İstatistiklere bir bak, istatistikleri bir söyle.
Evet. Hemen istatistikleri söylüyorum. Ben de kendi sayfamdan açıyorum. %59'a %41 ilk yarıda. Toplam şut 10 Galatasaray, 9 AZ Alkmaar. İsabetli şut 4'e 2. Kornerler 4'e 2 Galatasaray. Ortalar 16'ya 4 Galatasaray. Fauller 8'e 5 AZ Alkmaar ve ilk yarı bir offside'e düşen AZ Alkmaar var. Genelde iyi işler yaptılar çocuklar. Ama sonucu etkileyemeyince, gol olmayınca olmuyor kral. Sen nasıl buldun takımdaki oyuncuları? Barış'ı nasıl buldun? Mertens'i nasıl buldun? Saray'ı nasıl buldun? Defansımızı nasıl buldun? Çocukları nasıl buldun genelde? Onu da sormak istiyorum sana.
Yücel, geçen hafta Bodrum'da oynanan Bodrumspor maçıyla yakından uzaktan alakası olmayan bir takım oyunu vardı. En azından pas yapabiliyorlardı. Pas kayıpları azdı. Birbirine yardım vardı. Geçişler iyiydi. Pozisyon bulmakta güçlük çekmeyen bir Galatasaray vardı. Burada AZ Alkmaar'a 3-1 yenilen bir Fenerbahçe var. Ama bu akşam Galatasaray bu maçtan o erken golü yemeseydi skorun daha farklı olacağını, Galatasaray takımının yenebileceğini düşünüyorum. Direkten dönen topu var Galatasaray'ın. Pozisyonlara girdi mi? Evet girdi. Osimhen mücadele etti. Çok iyi işler yaptı. Zaman zaman Barış Alper sol beke geldi. Metehan girdi. Hiç sırıtmadı. Tebrik ediyorum Metehan'ı da.
Bir de Abdülkerim'in kafası direkten döndü kral.
Sara.
Abdülkerim'in kafası var direkten dönen.
İşte direkten dönen topumuz vardı ya. Evet, direkten dönen topumuz var dedim.
Evet.
Yani Galatasaray bu akşam geçen hafta oynadığı Bodrum maçına istinaden daha çok koşan, daha çok isteyen, daha çok pozisyon bulan, daha konsantre olmuş bir takım hüviyetindeydi.
Evet.
O yüzden bu hüviyet olduğu sürece Galatasaray kolayına yenilmez. Defans hata yapabilir ama öyle büyük hücumu var ki her an gol atabilecek niteliğe sahip hücum oyuncuları var. Bunları da görüyoruz, izliyoruz. Orta sahada Oliveira'nın, Mertens'in çalışkanlığına şapka çıkarmak lazım. Galatasaray bu akşam Torreira'nın, evet Torreira'nın Yunus güzel mücadele etti.
Torreira'nın. Torreira.
Çok koştu. Pozisyona zaman zaman girdi ama faydalı oynadı. Yunus'u oyuna aldı. Bence bu hafta oynayacağı maç için.
Kral.
Son kez şeyi sorayım. Merkez stoperler Nelson ve Sanchez'in aralarına atılan, Abdülkerim'in aralarına atılan ve Alkmaar takımının yakaladığı pozisyonlar var. Muslera'nın çıkarttığı üst üste toplar var. Onlarla ilgili bir şey diyecek misin? Sos veriyor mu defans?
Yücel defansta hata yapıyoruz. Özellikle Nelson tarafında yapıyoruz. Nelson ağır kalıyor. Adamını almıyor, adamını kaçırıyor ve ister istemez pozisyon yiyorsun. Galatasaray defansının arkasına atılan toplarda çabuk oyuncu olmadığı için bu akşam AZ Alkmaar takımının hücum oyuncuları yol geçer anı gibi her zaman hücumda pozisyon ve orta yapmaya çalıştılar. Ortada yaptılar. Pozisyon da buldular. Ama o ilk golün yediği hatadan sonra düzelen Muslera gol yemeye geçit vermedi Yücel. Skoru koruduk. Yani Avrupa'da yenilmemezlik unvanını hala taşıyan bir Galatasaray var. Tebrik etmek lazım. 1-1 kötü sonuç değil ama bu akşam bu maçtan çok rahat 3 puan alıp dönülebilirdi. Sağlık olsun. Bitti. Önümüzdeki maçlara bakalım diyelim. Galatasaray'ı tebrik edelim.
Evet. Evet Kral. Tekrar Fenerbahçe'nin oynayacağı maç var. Ona burada olacağız. Onu da bildirelim. Slavia Prag Fenerbahçe maçı.
Evet.
O da başladı şimdi.
1'e doğru 12.45 1'e doğru yine burada olacağız biz.
Evet, tekrar
Bekleriz efendim. Şu anda maç başladı. Hepinize sevgiler sunuyorum. Maçı izlemek zorundayız. Yücel, oradaki insanların resmini, mesajlarını al. Fenerbahçe maçından sonra okursun. Onları da mutlu etmiş oluruz. Olur mu?
evet. Olur olur kral. Tekrar herkese hayırlı akşamlar dilerim.
Tamam. Ben çıkıyorum o zaman. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Sert bir şut ve top ağlarda. Karşılaşmanın 34 dakikası.
Beşiktaş kazanmaya devam ediyor. Fenerbahçe 12.
Kötü oynarken maç kazanmak çok önemli, çok değerli bir. Bakalım o zaman neler olacak?
Gol Tanju.
Kaleden sıyrıldı. Sert bir şut ve top ağlarda. Karşılaşmanın 34 dakikası.
Beşiktaş kazanmaya devam ediyor. Fenerbahçe 12.
Kötü oynarken maç kazanmak çok önemli, çok değerli bir. Bakalım o zaman neler olacak?